Herkese merhabalar. Sizlere bugün projemizden bahsedeceğiz. Ben Özgür.
Ben Buğra.
İlk olarak seçtiğimiz problemden bahsedelim. Uzun yol şoförleri yorgunluktan veya uykusuzluktan, yeni şoförler heyecandan veya kurallara tam hakim olmamaktan dolayı kendilerinin ve etrafındaki insanların güvenliğini riske atabilirler. Ayrıca düşük segment araçlarda herhangi bir sürücü yardım sisteminin bulunmaması bu riski daha da arttırmaktadır. Biz de sonuç olarak bu problemi ele almaya karar verdik.
Peki bizim çözümümüz nedir? İnsan nüfusu arttıkça trafikteki araç sayısı da artmakta ve dolaylı olarak trafik kazaları da artmaktadır. Sürücü yardım sistemleri yüksek segment araçlarda bulunmakta fakat her insan yüksek segment araçlara ulaşamamaktadır. Ancak fark ettiğimiz bir şey var ki hemen hemen her insanda akıllı cep telefonu bulunmaktadır. Bu projede amacımız trafik kazalarını azaltmak için akıllı cep telefonunu kullanarak bir sürücü yardım sistemi ve sürücü erken uyarı sistemi geliştirmektir.
Yapay zeka. Sürücü davranışı hakkında verileri analiz ederek ve yoldaki potansiyel riskleri ve tehlikeleri belirleyerek ve sürüş tekniklerini optimize ederek sürücü güvenliğini arttırmaya, sürüş deneyimini geliştirmeye ve maliyetleri düşürmeye yardımcı olabilir. Akıllı cep telefonları ve ivme ölçerler, hız, hızlanma ve frenleme modelleri gibi sürücü davranışında hakkında bilgi, bilgi toplayabilir. Ee, bu veriler daha sonra riskli sürüş davranışı belirlemek ve iyileştirme önerileri sağlamak için yapay zeka kullanılarak analiz edilebilirler. Ek olarak akıllı telefonların yaygın olarak kullanılması ve kolayca erişilebilir olması onları sürücü davranış verilerini toplamak için uygun maliyetli bir araç haline getiriyor. Neden bu çözüm? Geliştirdiğimiz uygulama kolay uygulanabilir ve sade arayüzü sayesinde kolay kullanımı amaçlamaktadır.
Bizim projemiz ve farkımız. Geliştirdiğimiz uygulama, ekran görüntülerinde göründüğü gibi her türlü kullanıcının rahatça kullanı- kullanmasını sağlamak için tek buton ile kullanılması amaçlanmaktadır ve sade bir arayüze sahiptir. Uygulama, ani hızlanmalar, sağ veya sola manevralar, durmalar, kasisler ve çukurlardan geçiş gibi trafikte sakıncalı olabilecek anlarda ve davranışlarda sürücüyü uyarmak için alarm sesleri vermesi için tasarlanmıştır.
Akıllı telefon sürüş öncesinde arabada sabitlenip start tuşuna basılır. Cep telefonu ivme ölçer verisini okumaya başlar. Sonrasında bu veriyi hazırlamış olduğumuz yapay zeka modelinin olduğu server'a gönderir. Server'daki verileri modeldeki veriler ile karşılaştırılır ve cep telefonuna sonuçlar gönderilir. Son olarak telefonda sonuca göre geri bildirim alınır. Sürüş bittiğinde stop tuşuna basılır, uygulama çalışmasını sonlandırır. Şu an için e, girilen anlık veriyi tahmin eden bir web sitemiz ve ivme ölçer verilerini oku- okuyan bir Android uygulamamız bulunmaktadır. Devam eden süreçte Android uygulamamızı ve web sitemizi birleştirip sonuçları direkt telefonuna alarak sürüş anında kullanmaya hazır hale getireceğiz.
Şu an için web sitemiz bu şekilde gözükmekte. Burada anlık ivme ölçer verilerimizin X, Y, Z değerlerine girip predict'e bastığımız yüzde altmış beş oranında bir tahmin sonucu alıyoruz. Modeli eğitmek için kullandığımız veri setinden normal ve agresif verileri sırayla denedik ve alınan ekran görüntülerinde gözüktüğü gibi sonuçlar aldık. Driver Behavior sıfır olduğunda normal, bir olduğunda ise agresifi temsil etmektedir. Android Studio'da ise şu an gelebildiğimiz aşamada emülatör ile uygulamamız bu şekilde gözüküyor. İvme ölçerin anlık verilerini ölçerek X, Y, Z değerlerini ekranda gösteriyor. Ayrıca piyasadan bazı örneklerden bahsetmek istiyorum. Drive Mode Dash diye bir uygulama var. Drive Mode, saatte on beş mile ulaştığınızda telefonunuzdan gelen aramaları, metinleri ve uyarıları susturur ve gerçek zamanlı olarak otomatik yanıtlar gönderebilir. On My Way. On My Way ise saatte on milden daha hızlı sürdüğünüzde metin ve uygulama uyarılarını otomatik olarak devre dışı bırakır. Ancak telefonunuzun, telefonunuz aracınızın Bluetooth'una bağlı ise aramaları yanıtlamaya devam edebilirsiniz. Şirkete göre uygulama ve kullanıcıları ilk on dört aylık kullanımda matematiksel bir kesinlikle yirmi üç bin beş yüzden fazla kazayı önlemiş ve yüz elliden fazla hayat kurtardığı söylenmektedir. Sunumumuz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler.